Şeyler Muharip Gaziler. Şehit babası
Sayın Başkanım, sizlere, ekibinize, basın mensuplarına asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü korumakla görevliyken şehit olan aziz şehitlerimizin değerli aileleri ve kahraman gazilerimiz adına hoş geldiniz diyorum. <clears throat> Sayın Başkanım, derneğimizi 99 yılında kurduk. O günden bugüne kadar mütevazi bir şekilde şehitlerimizin hatırına derneğimizi faal halde tutuyoruz. Karabük'ümüzde İç Güvenlik Harekatı'ndan bu yana 77 şehidimiz, 174 de gazimiz var. Kıbrıs gazileri dahil. Genel Başkan sıfatıyla geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sizden önce gelen genel başkanlarımız da var. Sizler de bizleri onur ettiniz. Tekrar teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ederim. Önce misafirperverliğiniz ve kadirşinaslığınız için teşekkür ediyorum. Bu kabil ziyaretlerimiz aslında şehitlerimize ve gazilerimize manevi sorumluluğumuzdan kaynaklanıyor.
Evet.
Bu vesileyle onları rahmetle, minnetle anıyorum. Kahraman gazilerimize de sabır ve selamet diliyorum. Türkiye zor günler geçiriyor. Geride bıraktığımız günlerde kaybettiğimiz evlatlarımızın aileleri milletimize emanettir. Dolayısıyla burada bir siyasi partinin genel başkanıyım ama siyasi kimliğimle değil, memlekete karşı sorumluluğunun şuurunda bir vatan evladı olarak bulunuyorum. Herkesin aynı sorumlulukla hareket edeceğine dair de bir hakim kanaati sahibi. İçinde bulunduğumuz günlerde yaşanan bir takım olumsuzluklar ruhları incittikleri kadar gönüllerin de incinmesine vesile oluyor. Bu alanda da sorumluluğumu en üst düzeyde idrak edip onun icaplarını yerine getirmeye çaba sarf ediyorum. Tekrar misafirperverliğiniz, kabulünüz, hüsnü kabulünüz için de teşekkür ediyorum. Allah şehitlerimize rahmet eylesin.
Kederli aileleri evlatlarını kaybetmiştir ama milyonlarca evlat kazanmıştır. Onlar da onun manevi huzuruyla yaşıyor ve hareket ediyorlar. Buna dair en ufak bir kuşkumuz yok. Bütün bu olup bitenlere rağmen en yüksek sabrı ve metaneti gösteren de yine şehit ailelerimiz ve gazilerimiz. Bu vatana karşı nedenli büyük bir sorumlulukla hareket ettiğimizin bir delili, bu milletin karakterinin ve asaletinin de bir anlamıyla simgesi oluyor. Allah yardımcımız olsun diye. Ne zaman ne tür bir ihtiyaç hasıl olursa onun giderilmesi açısından üstlenmemiz icap eden sorumluluktan kaçmayacağımızı bilmenizi isterim.
Sağ olun Sayın Başkanım.
Şehit ailelerimizin ve gazilerimizin emirlerine amadeyiz. Bunun unutulmamasını da temenni ediyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Sağ olun Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, Celal amca da şehit babamız, o da yanımızdaki.
Evet, hepimizin sağ olsun.
Yanımızdaki. Evet, o da teslim.
Allah razı olsun. Bu vatanı bizlere canı pahasına emanet eden şehitlerimizin ve gazilerimizin kutlu mirasçılarıyız. İstiklal ve istikbalimizi borçlu olduğumuz kahramanlarımıza minnet, şükran duymak bir vazife, hatıra ve emanetlerine sahip çıkmak da boynumuzun borcudur. Şehitlerimizin manevi huzurunda saygıyla eğiliyor, gazilerimize esenlikler diliyorum.
Sayın Genel Başkanım, Gazimizde Gülyazı diye bir yer var Şırnak'ta. Sınır taburu orada yaralanmış. Allah razı olsun.
Evet.
Celal Başkanımızın da, Celal Şehit babamızın da oğlu Tunceli'de
Celal Başkanım da çocuğu da.
Aynı ya, Tunceli.
bu Hendek olaylarında şehit olmuş. Allah rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun.
Hani bu ülkeye çok biz bedel ödedik, çok bedel verdik. İnsanlar gözünü, kolunu, bacağını kaybetti. Ve hani öğretmenimizi bayrak direğine asan, polislerimiz şehit eden, askerlerimiz şehit eden insanları serbest bırakmaya çalışıyorlar. Yazıklar olsun.
Evet. Dün birini bırakmışlar. 2 emniyet müdürümüzün ve 3 polisimizin şehit olmasına sebep olan bombayı imal eden kişi demiş ki bombayı ben yaptım ama bombayı ben yerleştirmedim. Yani sanki radyo tamiri yapmış gibi anlatıyor. Dolayısıyla örgütten suç almamış, bomba imalden ceza vermişler ve tahliye olmuştu. Tahliye olduktan sonra da Devlet Bahçeli'ye teşekkür etmiş. Böyle de ilginç şeyler yaşıyor. Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Sahip olsun.